Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Birleşmiş Milletler Konseyi'nde dünyaya kükredi. İzlerken gözlerim yaşardı. Ne dedi? Biz Müslüman bir ülke olarak kutsalımıza asla dokundurtmayız. Dedim ki kendisini dinleyenler acaba Türkiye'de yaşanan olayları bilip de bize bir yerleriyle gülüyorlar mıdır? Yahu Sayın Cumhurbaşkanı, Müslümanlara zulüm yapılmadığı tek bir gün yok ki bu ülkede. Ya bir bakıyorsun onun bunun çocuğu birisi gitmiş camide içki içiyor. Ve bu içkinin fotoğrafını sosyal medyada yayınlıyor. Gittim camilerinde çilingir soframı kurup keyfime baktım diye de paylaşım yapıyor. Dikkat ettiniz mi sözlere? Gittim camilerinde içkimi içtim. Çakır keyifli bir şekilde de elimi kolumu sallayarak çıkıp geldim. Hadi emniyet güçleri de beni bulsun diye bir de ayar veriyor bize. Bir başka olayla karşımıza çıkıyor. Kabetullah'ın üzerine Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünü oturtuyor şıprıntının teki. Mustafa Kemal Atatürk Kabe'den de üstündür diye de not düşüyor. Ezan-ı Şerif'in okunmuş olduğu minarelerden gidip Çavbella şarkılarını çaldıracak kadar benamus olabiliyorlar. Bir tarikat lideri hayatını kaybettiğinde adeta kudurmuş köpek gibi saldırganlaşıyorlar. Diyanet İşleri Başkanı'nı eleştirmeyi geçtim. O kurumun her hafta düzenlemiş olduğu hutbeyi eleştirmedikleri tek bir hafta yok. Camiye gitmezler ama hutbenin konusunu o hafta mutlaka araştırırlar. Kaza bela bir cami hocası çıkıp da şeriat hükümleri Allah'ın kanunudur demesiyle o hocayı resmen topa tutuyorlar. Eleştiri hakkını bırakıp o hocaya tempo halinde hakaret ve küfür ediyorlar. Geçenlerde buna benzer bir söylemde bulunan Halil Konakçı ile ilgili Yeşim Salkım çıkmış gecenin bir yarısı kafa göz sallayıp tehditler savuruyor. Bana bak diyor, Halil Konakçı mısın, nesin? Biz kadınların tepesini tasını attırma. Seni bu ülkede barındırmayız. Ya izleyince dedim ki arkadaş yani bu nesine güveniyor? Bir zamanlar Hakan Uzan'ın kanatları altında hava civa atıyordu. Hala o günleri mi yaşıyor acaba? Ya kadın sen artık bu toplum tarafından dış kapının dış mandalı bile değilsin. Ya kimsenin seni tındığı yok. Sırf gündeme gelmek için saçma sapan tehditler ortaya savurup kendi kendine gelin güvey olman ya ne işine yarayacak ya? Halil Konakçı'nın söylemiş olduğu cümleler bir din adamının söyleyebileceği cümlelerdir. Ne deseydi? Valla toplum olarak kalkalım diskolara gidelim, eğlenelim, yiyip içip kafamıza göre sarhoş olup Sağa sola Yeşim Salkım gibi saldıralım mı deseydi? İmamlara bu denli alerjileri olduğu için imam hatiplere de bildiğiniz düşmanlık güdüyorlar. İmam hatip liseleri derhal kapatılsın. Sebep, İmam Hatip'te yetişen öğrenciler biraz gerici oluyorlar. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı İmam Hatip Lisesi mezunu. Sizin gericiliğiniz sayesinde 70 yıllık Cumhuriyet tarihinde bir arpa boyu kadar yol almamış olan ülkeyi neredeyse uzaya çıkaracak. Gericilik bu mu ya? Siz o kadar ilericiydiniz ki ülkemizin yapmış olduğu ilk uçakları götürüp toprağın altına gömdünüz. Ya o kadar ilericiydiniz ki bu ülkenin bayrak direklerini bile yurt dışından getirtiyordunuz. Ya bildiğimiz bez bez, onu bile Amerika'dan getiriyordunuz. Hatırlayın da Amerikan bezi deniliyordu. Sizin ilericiliğiniz heykel yapmak. Bir heykeli de 4 senede zor yapıyorlar. O heykelin açılış töreni içinde 5 saat konuşma yapıyorlar. Ya heykele bakıyorsun, eşek heykeli. La ne buldunuz o eşekte? İmam hatipler kapatılsın diye bu kadar kıyameti koparanlar her nedense yine bir İmam Hatip Lisesi'nde Kur'an-ı Kerim tekmelendi diye hiç seslerini çıkarmadılar. Çünkü Kur'an-ı Kerim o zihniyete göre tekmelenmesi gereken bir kitaptır. Onlara göre haşa Kur'an-ı Kerim yukarıdan indirildiği sanılan dogmadan ibaret bir kitap. Tüm bunların hepsini geçtim. Yahu cadde ve sokaklarımızda başı kapalı insanlar İmam Hatip liseleri mezunlarının yönetmiş olduğu bir ülkede gezmeye korkar oldular ya. Hani eskiden laf falan atıyorlar da şimdi aleni bir şekilde affedersiniz adeta bir köpek gibi saldırıp başörtüyü çıkarmaya çalışıyorlar. Bir çarşaflı ya da bir sarıklı, bir cübbeli gördüklerinde resmen kuduruyorlar. Birleşmiş Milletler Konseyi'nde oturan herhangi bir kişi olsaydı yemin ediyorum o görüntüyü çıkarıp Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gösterdim. Sayın Cumhurbaşkanı, bizi eleştiriyorsunuz ama sizin ülkenizde sizin kutsallarınıza yapılan saldırı dünyanın hiçbir yerinde yapılmıyor diye Cumhurbaşkanı'nı orada ayıplardım. Bu konuda o kadar çok dizimi dövüyorum ki biz Müslümanlar olarak çok pasifiz ya. Hani gönül isterdi ki bu ülkenin Kemalistlerinin onda biri kadar sesimizi çıkarabilelim. Bakın son 2 gündür ülkede kıyamet kopuyor. Neyin kıyameti? Depremzedeler mağdur olmuş. Yok hayat pahalılığı uçmuş gitmiş. Benzinin litresi olmuş 40 lira. Kiracı ev sahibi cinayetleri had safhaya ulaşmış. Kimse bunlar için kıyameti koparmıyor ha. Yanlış anlamayın. Kıyametin koparılmasının sebebi Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan bir hakaret. Okulun birisinde zibidinin teki Atatürk'ün resmini almış, cinsel organına sürmüş. Kıyametin koparılma sebebi bu. Yapılan şey az bir şey değil tabii ki. O zibidiyi lanetle kınıyorum. Bir kere bunun adını koyayım da yanlış anlaşılma olmasın. Ancak o zibidiyle ilgili yapılan paylaşımlarda ailesinin hedef seçilmesi, okulunun hedef seçilmesi, öğretmenlerinin hedef seçilmesi, konu komşularının hedef seçilmesi, daha önce ölmüş gitmişlerin hedef seçilmesi. Ya abartı abartı da bu kadar olur ya. Zibidinin teki gelmiş bir cahillik ortaya koymuş. Şaka adı altında. Tepkisiz kalmayalım, eyvallah. En üst düzeyde tepkiyi bireysel olarak şahsın kendisine yapalım. Bunda hemfikiriz. Ya Mustafa Kemal Atatürk Kur'an-ı Kerim'in üstünde bir şey mi? Kemalizm bir din mi? Geçenlerde çekmiş olduğum bir videoda geri zekalı bir gencin söylemiş olduğu, ben şahitlik ederim ki Atatürk bir ilahtır, İsmet İnönü de onun kuludur. Siz hakikaten bu sözü benimseyip mi böyle davranıyorsunuz? Ya burası Müslüman bir ülke. Sorulduğu zaman da elhamdülillah ben Müslümanım diyorsunuz. E peki bu ne periz, bu ne lahana turşusu? Bırakalım İslam coğrafyasının tamamını bütün dünya tarafından kabul edilen Kur'an-ı Kerim'in tekmelenmesine, yakılmasına ses çıkarmayıp Atatürk'le ilgili yapılan bir eylemden dolayı bu kadar kıyameti koparmak hakikaten sizler için de çok absürt bir durum değil mi? Dünyanın hiçbir yerinde Hazreti İsa herhangi bir liderin altında tutulamaz. Vatikan kıyameti koparır ya. Mel Gibson Hristiyanları küçük düşüren bir film yaptı, afaroz edildi. O filmin derhal dünyada yasaklanması için kampanya başlattılar. Ya Hristiyan alemi böyleyken Müslüman olan bir ülkede bir afişte çıkıyor, Kabetullah'ın üzerine Atatürk'ün büstünü koyuyor, kimse sesini çıkarmıyor. Kurban olduğum Cumhurbaşkanı da gidiyor Birleşmiş Milletler Konseyi'nde dünyaya parmak sallıyor. Kutsalımıza dokundurtmayız. Ya ülkemizde kutsalımıza edilen saygısızlık dünyanın hiçbir yerinde yok ki. Ya Allah aşkına Peygamberin Atatürk kadar kıymeti yok mu bu ülkede ya? Kur'an-ı Kerim'in nutuk kadar kıymeti yok mu bu ülkede? Ya yoksa biz niye Müslüman bir ülke diyoruz kendimiz için? Ondan sonra da çıkıp Arapları eleştiriyoruz. Onlar dine karşı soğuk davranıyor. Ya Suudi Arabistan'da Kur'an-ı Kerim'e saldırı olsa saldıran kişiyi zaten buharlaştırırlar. Allah kabul etmesin ya.
Gelmiş olduğumuz noktaya bak. Ya hakikaten bu tür şeyleri görüp şahit olduğum zaman kahrediyorum ya. Ebe kardeşim, bu ülkenin Cumhurbaşkanı cuma namazını kıldıracak kadar dindar bir adam. İmam Hatip Lisesi mezunu. Kabinenin neredeyse tamamı 5 vakit namazını kılan insanlardan kurulu. Ya yapılan açılışlar dualarla yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında Diyanet İşleri Başkanı hiç eksik olmuyor. Hal böyleyken Kur'an'a, ezana, hocaya, dine, imana yapılan bu saldırılar niye bu kadar duyarsızca karşılanıyor? İsveç'te birisi çıkmış Kur'an-ı Kerim'i yaktı diye biz Türkiye'de hop oturup hop kalkıyoruz. Ya bu ülkede Müslümanlara yönelik yapılan haksızlıklar dünyanın hiçbir yerinde yapılmıyor. Geçenlerde Almanya'da hayatını idame eden bir arkadaşla sohbet ediyorum. Ferhat Akçam. Benim için çok kıymetli bir insan. Dedi ki benim annem ömrünü neredeyse tamamını Almanya'da geçirdi. Çalışmış olduğu yerde namazını müdürün odasında kılıyordu. Müdür dışarı çıkıp kapıda nöbet tutuyordu. Bir Hristiyanın Müslümanlığa, namaza, niyaza göstermiş olduğu saygıya bakın. Bir de dönün ülkemizde yapılan saygısızlığa bakın. Ondan sonra da biz elhamdülillah hepimiz Müslümanız diye kendimizle gurur duyalım. Şayet biz Müslümanız ve Müslümanların hak ve hukukunu koruyoruz diye bir iddiamız varsa bizim biraz Kemalistlerden ders almamız lazım. Onların Atatürk'e sahip çıktığının onda biri kadar Kur'an'ımıza sahip çıkmış oluruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.